Selamün aleyküm. Kelime-i tevhid nedir? Kelime-i tevhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demektir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür demektir. Şimdi hayvan dostlarımızla beraber kelime-i tevhidi tekrar etmeye hazır mısın?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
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 La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hepinizi tebrik ediyorum. Hayvan dostlarımızla birlikte kelime-i tevhidi çok güzel bir şekilde tekrar edip öğrendiniz. Şimdi hep birlikte son kez tekrar edelim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Anlamı: Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür.